Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Geçenki 1000 kupa yaptığım gaz videosuna güzel like'larınızla beni 1000 kupalar konusunda teşvik etmeyi başardınız. Bu videoda da yine bir karakteri 1000 kupa yapacağım. Ama videoyu da geçmeden önce, bu güzel maçlara da geçmeden önce yine 1000 kupaların devamını eğer istiyorsanız, bunu bir seri halinde diğer karakterlerde de 1000 kupa yapmamı istiyorsanız mutlaka videoya destek açısından en az bir 1000 like sizlerden bekliyorum ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız diyeyim, hemen videoya geçeyim. Evet, yanımda abi iki tane e-sporcu kardeşimiz var. Birisi Curves yani İlker, birisi de Volgar arkadaşlar. İkisi de Türk kardeşlerimiz ve RT'yi kasacağız arkadaşlar bugün. RT gerçekten çok güçlü bir karakter. En son ilk çıktığında daha güçlüydü tabii. Sonra nerf yedi falan ama şu an hala güçlü arkadaşlar. Her ne kadar böyle Jackie gibi bam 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 vuramıyorsa da nerf'ten sonra hala bence gayet güçlü. Diyelim, like'ınızı da istedim biliyorum. 1000 kupaların devamı için mutlaka videoya sizlerden 1000 like bekliyorum abi dedikten sonra maçta görüşelim. Evet hocam, maçı da buldu. Umarım kayıpsız arkadaşlar, 4 maçımız var, kayıpsız alırız galibiyetimizi. Bu arada Yusuf geldi karşıya. Yusuf maçı satacak gibi geliyor arkadaşlar bana ama. Evet, satıyor hocam maçı. Ya maçta videoda bari satma oğlum ya. Normalde satmazlar. Videoya girince millet satıyor ya. Ayıptır be birader. Neyse tabii ilk maç en azından arkadaşlar basit geçer, kolay geçer. Yapacak bir şey yok. Ama satmasını istemiyordum Yusuf'un. İstemezdim daha doğrusu. Ama ona rağmen gol yiyebiliriz şu an. Hocam be, orada kurtardım takımı farkındaysan. Yalnız o Shelly biraz yargı dağıtıyor. <laughs> Shelly yargı dağıtıyor hocam. Orada efsane bir hareket yaptım arkadaşlar. Görenler like. Like kesin atın bu arada arkadaşlar dediğim gibi. Oo, beni öldürdü. Boom! Öldürdü zanneder. Bu arada gerçekten RT çok güçlü arkadaşlar. Yani nerf yedi en son ama hala çok güçlü. Hala kasmadıysanız abi nerf kesinlikle kasmanızı tavsiye ederim RT'yi. Hani satmasaydı da yenecektik zaten. Çünkü gerçekten çok güçlü bir karakter. Tamam, hasarı belki çok fazla olmayabilir ama arkadaşlar yani gördüğünüz bacaklarını ayırdığınızda çoğu rakibe tek atabiliyorsunuz. Yani golü kurtarabiliyorsunuz. İleride baskı anında bacağını ayırıp yine baskıyı mükemmel bir seviyeye duvar arkasına da sağlayabiliyor RT karakteri. Arada bir mağlubiyet aldık ama sonra aldığımız iki galibiyetle onu tekrardan telafi ettik ve tekrardan hemen hemen aynı kupalarda kalan 3 maçta devam ediyoruz. Sizlerin karşısına geç çıkmaya. Efendim az önce tabii bir 10 dakika yedik arkadaşlar. Eksi yiyince tabii. Bir fokuslanalım. Fokuslanalım. Bu arada Max herhalde sniperların takdir edersiniz ki Stu'yla beraber en zor vurulan karakterleri arkadaşlar ve ikisinin de şu an karşımda olması gerçekten muazzam. Patlatayım onu bir. Patlattık ama ölmedi hocam. Güzel. Biz bunlar anti gibi bir şeyiz ya. Oh, wow, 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 wow. Hayır, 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 hayır. Aman hocam aman. Evet arkadaşlar ya kısacası o şekilde dediğim gibi RT bayağı güçlü bir karakter arkadaşlar. Bakalım bugün de 1000 kupa yapacağız Kızıl RT'yi. En son Brawl Pass'ten de almıştık Kızıl RT kostümünü. Gol mü geliyor diye bakıyorum, yok. Olabilir, gelmedi.
Ben gol attım hocam. Hayır ya, olmadı ya. Lan keşke kaleye girseydim ya. Lanet olsun. Neyse bir fokus atalım arkadaşlar. Şu an bir fokusum bozuldu. Videoyu tekrardan gir çık falan. Fokus atmamız lazım. Kazanacağız diye düşünüyorum maçı. Birazcık antiler ama yapacak bir şey yok. Güzel, onu aldık. Gol mü geldi? Evet, gol geldi. Oha! Oha be birader. O nasıl bir kurtarıştı lan? Attı golü. Hay, iki kişiyi de nasıl kestim? RT'nin gücü arkadaşlar. Yani isterseniz Piper oluyorsunuz, isterseniz de Aa, geldi bana. İsterseniz de arkadaşlar tabii ki de isteğinize bağlı olarak hop bekle lan, bekle lan. Jackie oluyorsunuz yani, öyle bir karakter kendisi. İnşallah gol yemeyiz hocam. Çıkar topu, çıkar topu, çıkar topu, adamsın. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop patlattım da onu, öldü o. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. O da yedim hocam, yemedi. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Aa ya, keşke tarz şekil şukul yapmasaydım. 1000 kupada şekil mi yapılır Fuat kardeşim diyeceksiniz. Ay hocam, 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 hocam. İki Allah'tan şekil yaptık lan, dur gol yiyeceğiz. Lan Allah'tan bir şekil yaptık lan, ayıptır be. Lan Allah'tan bir şekil yaptık be. Neyse arkadaşlar düzelteceğiz, dur. İki şekil yaptık, gördünüz sonucu. Demek ki neymiş, şekil yapmayacakmışsınız. Böyle bir durum. Tamam okey. Gol atacağız abi. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Kaçırdığımız gibi atmasını da biliriz ha kardeş. O da olmadı hocam. Oh, bu da gol değil. Bu da mı gol değil? Yalnız ne maç oldu ya. Bu arada üstüne gitseydim gol olur muydu onu da bilmiyorum da. Sanırım olabilirdi de olmayabilirdi de arkadaşlar. Tam emin değilim. Ama gitmem gerekiyordu bence şekilden şukulden yana ama. Hani videodayız da iki şekil yapalım dedik. Valla berabere kilitlendi arkadaşlar maç ya. Evet, bu maç berabere. Neyse ekstradan bir tane daha maç izleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Yani dediğim gibi arkadaşlar nerede kalmıştım? RT gerçekten çok güçlü bir karakter. Bunu size kalan 3 maçta yine göstereceğimi düşünüyorum efendim. Evet yani şimdi B ile yarışamayacağım pek ama olsun olsun. Tamam onu da ben öldürdük abi, güzel. Yani ulti kasarsam arkadaşlar bana zor biraz gelirler gibi duruyor.
Ben alamadım topu bak. Çıkartamadım ya. Güzel. Vuraman ki of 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 yargı şov. O da gitti hocam. Güzel gol pozisyonu var. Gol pozisyonu var. Gol pozisyonu var. O Shelly arkadaşlar dümdüz yaptı orayı ve ilk golümüzü bulduk. Güzel hocam. Tertemiz tertemiz. Şöyle bir. Güzel, o gitti mi? Yok gidemedi. Hocam be. Adamlar iyi oynuyor bu arada arkadaşlar. Vurulmadılar bir türlü. Evet yedi. Patlattım mı? Yok patlatamadım. Patlamıyordu. Gol pozisyonu var ve golü bulduk arkadaşlar. Ve şu an son 2 maçımız kaldı. Devam edelim. Evet arkadaşlar son 2 maçında ikincisini buldu. Bu maçtan sonra son bir maçımız kalacak. 1000 kupaya artık hiç olmadığı kadar yakınız efendim. Karşıda şöyle bir üçlü var. Sanırım Anthony beni birazcık zorlayacak hızlı gücüyle beraber. Evet güzel oynuyor. Beklediğim gibi. Bu kupalarda birisi Colt giriyorsa arkadaşlar muhtemelen iyidir zaten. Kötü olma ihtimali pek olmuyor. Şöyle bir bakalım. Yani her türlü vurduk ama yine de öldüremedik ve 1-0 gerideyiz şu an. Birazcık daha temkinli oynamak lazım. Yedi benden. Güzel, o da gitti. Güzel, golü bulduk arkadaşlar ve durum 1-1 oldu. Maçlar çok seri geçiyor. Ben de anlamadım. Yani nasıl olacak? Colt iyi bakın. Şaka değil. Colt iyi oynuyor. Evet onu orada aldık. Güzel. Aa girmedi. Aldım ve attım arkadaşlar. Son maça gidiyoruz. Vallahi çok hızlı geçti maçlar. Gerçekten anlamış değilim. Maçlar çok seri geçiyor. İlk maç zaten bir satış vardı Yusuf'tan gördünüz. Evet son maçta buldu arkadaşlar. Maçlar çok hızlı geçti. RT'yi o beraberlik maçında sizlere tam anlamıyla gösterdim. Ama onun dışında şu maçta da tam anlamıyla bir gücünü gösterip videoyu bu şekilde noktalandırmayı planlıyorum efendim. Diğerleri çok taktiksel geçti. Tam olarak RT'nin gücünü o beraberlik maçı hariç tam olarak gösteremediğimi düşünüyorum. Çünkü şelilik maçlardı yani abi. Helal, çok iyiydi. Yani maçlar yine kolay geçiyor arkadaşlar. Çok da fazla bana RT'ye iş düşen bir pozisyon yok şu ana kadar yine. Hocam şöyle şöyle vuralım be. Çok iyi.
Şöyle ve golü az arkadaşlar. <laughs> İlker attı golü ve arkadaşlar yine bir 1000 kupayı hızlı bir şekilde yapmış bulunduk. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. 1005 kupa 50 mücevherimizi de aldık. Karakterimiz de RT'ydi. Kızıl RT kostümüyle beraber yine bir 1000 kupayı daha yapmış olduk arkadaşlar. Görmeyenler bilmeyenler için şöyle bir göstereyim. Bu benim bayağı bir kaçıncı oldu bilmiyorum ama 60. falan 1000 kupa karakterim. Zaten rütbeleri de görüyorsunuz. 3 tane de 35 rütbem vardı arkadaşlar bilindiği üzere. Tamam, ben burada videoyu noktalandıracağım arkadaşlar. Volgar'a ve İlker'e teşekkür ettim benimle birlikte bu videoda eşlik ettikleri için. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümlerinde yine ben Deniz Efendim burada olmaya devam edeceğim. Sizler de burada olursanız sevinirim. 1000 kupaların devamı için de dediğim gibi videoya en az sizlerden 1000 like bekliyorum. 1000 kupaya özel ve 1000 like gelirse de dediğim gibi yeni bir karakterle sizin karşınıza geleceğim. 1000 kupa yapmış bir şekilde. Diyeyim ben kaçayım arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.